Herkese merhaba. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün sizlere zarar etmenizi önleyecek ya da daha doğrusunu söylemek gerekirse zararınızı minimuma indirecek 8 tane yazılmamış kuraldan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ben bu kuralları ağır bedeller ve ağır zararlar vererek öğrendim. Daha doğrusu tecrübe edindim. Öğrenmek şu anda sizin yaptığınız şey. Ben çok büyük zararlar vererek bunları tecrübe edindim. Tabiri caizse market bu kuralları bana döve döve öğretti. Şu anda benim size yaptığım gibi nazla niyazla öğretmedi. Sağdan sola vurarak öğretti. Arkadaşlar, bu markette her şey grafik değil. Bunun yanı sıra sizin psikolojinize de mukayyet olmanız gerekiyor. Eğer psikolojik olarak bir huzur ve rahatlık içerisinde değilseniz ve aynı zamanda sermaye yönetiminiz yoksa, dünyanın en güçlü stratejisini bile size verseler bu markette başarılı olamazsınız. İşte bu yüzden bugün anlatacaklarım bir stratejiden çok çok daha önemli. Evet, şimdi gidip bu kuralları tek tek sizlere söyleyeceğim. Çok dikkatle dinleyip ve not alın arkadaşlar. Birinci kural. Trade ederken çok fazla hayallerinizi düşünmeyin. Arkadaşlar, eminim bu hepinizin başına gelmiştir. Adam bir pozisyon açıyor. Biraz sonra bakıyor, ne görüyor? 50 dolar kârda olduğunu görüyor. Bu adam pozisyonunu kapatmak yerine gözlerini kapatıyor ve hayallere dalıyor. Almış yanına karısını, çoluğunu, çocuğunu Maldivler'de geziyor böyle. Meyve tabakları, havuzlar, yemekler, içecekler. Birden gözünü açıyor. Ne görse beğenirsiniz. Ettiği 50 dolar kârı elden verdiği yetmiyormuş gibi kendi parasını da elden vermiş. Bu durumda ne oluyor? Az önce hayalinde Maldivler'de tatil yapan adam yarın gidip yaz günü sanayide işe başlıyor. İşte bunları yaşamamak için pozisyonunuzun kârda olduğu zaman bile hayallere dalmak yerine pozisyonunuza odaklanın. İkinci kural. Başkalarının fikirlerine önem vermeyin. Sadece dinleyin. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi şu anda öyle bir zamanda yaşıyoruz ki mahallenin başındaki bakkalın çırağından tut en büyük iş adamına kadar herkes iktisat bildiğini iddia ediyor ve herkesin kendine göre bir fikri var ve çok fazla fikir ayrılıkları var. İşte bu yüzden eğer herkesin sözünü dinleyip önem verirseniz kafanızın karışmasının dışında bir getirisi olmayacak sizin için. Üçüncü kural. Trade'i bir hobi olarak görmeyin. Arkadaşlar, trade dünya çapında çok çok ciddi bir meseledir ve bir iştir. Bir hobi değildir. İşte bu yüzden vakit ayırın, öğrenin ve bu marketten para kazanmaya bakın. Ve bir hobi olarak görmeyin ve ciddi bir iş olarak bakın.
Dördüncü kural. Kendinizi başka traderlerle kıyaslamayın. Çünkü her traderin tecrübesi, sermayesi, stratejisi, bakış açısı ve olduğu koşullar farklı. İşte bu yüzden bu kıyaslama işlerine sakın girmeyin dostlarım. Ve kendinizi sadece kendinizle kıyaslayın, başkasıyla değil. Beşinci kural. Başkalarının parası veya kredi parasıyla bu markette çalışmayın. Çünkü arkadaşlar bazı insanlar bu marketin o yükseliş döneminde bu markete girdi ve aldığı her şeyden kar ettiği için kendi kendine diyor ki ulan ben zaten kar ediyorum. En iyisi gidip amcamın, dayımın, halamın, teyzemin, arkadaşımın paralarını toplayayım veya en iyisi gidip bir kredi çekeyim ve daha fazla para kazanayım diyor. Ama bilmediği bir konu var. O da şu ki bu yaptığı iş mental olarak onu o kadar zorlayacak ki bütün parayı batıracak, haberi yok. Altıncı kural. Şansı yetenekle karıştırmayın. Nasıl yani? Şöyle ki bir pozisyona girdiniz ve o pozisyonda çok güzel bir kar elde ettiniz. Şimdi kendi kendinize sormanız lazım. Ben bu pozisyonu kendi bilgim ve yeteneğimle mi açtım yoksa tamamen şans eseri ve bodoslama olarak bu pozisyona girdim? Çünkü eğer tamamen şans eseri bir pozisyon açsanız bile %50 şansınız var. Yani sonuçta fiyatın gidebileceği iki yön var. Ya aşağı ya yukarı. Bu durumda eğer şans eseri girdiyseniz bir sonraki pozisyonda şans eseri değil de analiz yaparak pozisyona girmeniz gerekiyor. Eğer para kazanmak istiyorsanız tabii. Şans eseri mi girdiniz yoksa analiz ederek mi girdiniz? Bunun cevabını kendiniz kendinize vereceksiniz. Sonuçta herkesi kandırsanız bile kendiniz kendinizi kandıramazsınız. Yedinci kural. Sakın takım halinde trade etmeyin. Şimdi adam bir video görüyor. İşte büyük şirketlerin veya bankaların traderleri bir odaya toplanmış, herkesin önünde bir bilgisayar var ve trade ediyorlar. Bunu gören adam gaza geliyor. Telefonu eline alıyor. Alo Mehmet, Ahmet, Tuğçe, Ayşe, Fatma. Hadi gelin bir trade takımı kuralım ve birlikte trade edelim. Bunu yapıyorlar ve yine aralarında fikir ayrılıkları olduğu için çok kısa bir sürede bütün parayı batırıp kavga edip ayrılıyorlar. İşte bu yüzden ilk baştan böyle işlere sakın girişmeyin arkadaşlar. 8. kural. Kendi hastalıklı fikirlerinizi göz önünde bulundurarak pozisyona girmeyin. Nasıl yani? Şöyle ki mesela şu anda YouTube'u açıyorsun. Adam sadece daha fazla izlenme almak için yazdığı başlık bu. Bitcoin 1 milyon dolar olacak. Veya market düşüşteyse Bitcoin 1000 dolar olacak. Veya Dogecoin 1 dolar olacak mı gibi yazılar gördükçe sizin de ister istemez aklınızın bir kenarında yatıyor bu rakamlar ve bir süre sonra bu hastalıklı bir hale geliyor.
Öyle ki mesela şu an Bitcoin 28 bin dolar, tamam mı? Adama diyorsun ki abi sence Bitcoin ne olacak? Diyor ki bence 1 milyon dolar olacak. Böyle oyunlara gelmeyin arkadaşlar. Son olarak ben videoyu bu cümleyle bitirmek istiyorum. Başarılı insanlar öyle işler yaparlar ki başarısız insanlar o işleri ne yapabilirler ve daha önemlisi ne de yapmak isterler. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve eğer herhangi bir sorunuz varsa da yorumlarda sorabilirsiniz. Eğer kripto ile ilgili daha fazla video izlemek istiyorsanız Kriptocu Ali Bey kanalına abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.